Bugün bir kesinlik var. Küçük çocukların günlük hayatlarında yaşadıklarının daha sonra ne olacakları üzerinde sonuçları vardır. Aldıkları sevgi ve ilgi, oyunlar, hikayeler, aynı zamanda sınırlar ve yasaklar, tüm bunlar küçük çocukların gelişimini belirler. Öfke krizi nasıl önlenir? Çocuğa kurallar, saygı duyması nasıl öğretilir? Daha iyi konuşmasına nasıl yardımcı olunur? Onu okul ve okul öğrenimi için nasıl hazırlarsınız? Ebeveynlerin rolü önemlidir ama aynı zamanda zordur. Birçoğumuzun soruları var. Sizin de sorularınız varsa ya da diğer ailelerin de deneyiminizden faydalanmasını istiyorsanız gelin ve PAPOTO atölyelerine katılın. Öfke, dil, disiplin ve hatta uyku gibi konuları tartışmak için küçük çocukların, diğer ebeveynlerin ve aynı zamanda uzmanların tanışacaksınız. Bu atölyelerin animatörleri bir eğitim kursundan olduğu gibi bilimsel bilgileri aktarırlar. Bilginiz güçlendirilebilecek, çocuklarınıza sağlam bir temel oluşturabilecek ve günlük hayatınızı kolaylaştırabilecek tavsiye ve tavsiyelerinizi diğer ailelerle paylaşabileceksiniz. Atölyeler sırasında katılımcıların çeşitli dillerde mevcut olan açıklayıcı videolarından fikir ve alışverişinde bulunurlar. Videolara YouTube kanalından Papoto'dan erişebilir. Her atölyede ebeveynlerin çocuğa teslim edilmek üzere bir hediye verilir. Çocuğunuz için kreşiniz yok ve bunun katılmanıza engel olduğunu mu düşünüyorsunuz? Endişelenme. Çocuklar hoş geldiniz. Babalar da bu arada. PAPOTO atölyelerinde ücretsiz, eğlenceli ve daha önce katılan ebeveynlere göre çok faydalı oluyor. Bize katılın.
Avec l'atelier PAPOTO, les enfants grandissent avec la sagesse, l'intelligence. Parce que moi, je le confirme, aujourd'hui, ma fille, elle a 2 ans, mais elle s'exprime très bien, elle maîtrise beaucoup de choses. Du coup, c'est très important.
Le plus important pour moi, c'est que j'arrivais à gérer les crises de mes enfants grâce à PAPOTO. L'idée de PAPOTO, parce que c'est un original qui a plein de langues. On a écouté les Bambara, les Chinois, et plein de dialectes que je ne connais pas. Et ça, c'est très bien pour les mamans, pour l'intégration, parce qu'on est sûr de comprendre les choses, parce qu'on les met dans le français. Et aussi dans notre langue maternelle. Et autre avantage, c'est qu'on pratique notre français.
Comme au début, ma fille pleurait beaucoup, je me demandais est-ce qu'à la longue, je vais pouvoir tenir et autres. Mais avec les cours d'atelier PAPOTO, j'ai pu surmonter les crises. Quand elle pleure, je maîtrise, je trouve des paroles, des mots pour pouvoir la calmer facilement, en fait.
Pour mon quotidien, aller à PAPOTO, Ça a été une motivation. Je me suis dit, ah, c'est lundi, c'est Papoto. Et on voit les messages de WhatsApp aussi. C'est un moment très convivial et ça m'a égal sorti de la routine et partagé avec autres mamans.